Acil durum freni ihtiyaç duydunuz, bunu nasıl yapacaksınız? Sürüşte her şey yolunda giderken bir anda karşınıza çıkan bir araç, yaya, bir hayvan. İşte o an acil fren becerisi hayatınızı kurtarır. Acil fren yaparken en büyük hata sürücünün geri çekilmesidir. Korkup gidonu bırakması veya frenleri aniden sıkıp motoru kilitlemesidir. Peki doğru teknik ne? Doğru teknik önce ön frene güvenmektir. Frenlemenin yüzde yetmişi önden gelir ama bunu aniden değil kademeli yapmalısınız. Sıkın, sıkın, sıkın ve sabitleyin. Ön lastiğin yere yük bindirmemesi için ilk temasın yumuşak olmasına dikkat etmek gerekiyor. Arka fren ise dengeyi sağlar arkadaşlar. Çok değil, kontrollü bırakmalısınız. Arka teker kilitlenirse kuyruk kayar, panik artar. Motosikletinizi dik, bakışınızda ileri doğru tutmayı unutmayın. Fren yaparken yatık bir motorun tutuşu çok çok zayıftır. O nedenle motorun ve bakışın dik ve ileri olmalı. Acil fren pratiğini de yılda birkaç kez kapalı ortamlarda veya uygun alanlarda yapmanızı da tavsiye ediyoruz. Sürüşün kadar durmak da önemli. Rider's Guide ile yolun daima açık olsun.